Toplantımızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Uğur Cinemre, Davut Geri Gelmez, Hasan Yol, Ayfer Başaran, Salih Tarakçı, Talat Çakmak, Cevdet Bayraktar, Serkan Özdemir, Mahmut Çavuş, Ahmet Altıntepe, Alişan Bayram, Satu Şahin, Hasan İleli, Eren Nadir, İsmet Kralı, Yücel Öztürk, Selahattin Saralı, Burak Ekici, Melişa Atasoy, Hasan Doğan, Eren Kedikli, Mustafa Çankaya, Zeynep Aktuğ Cora, Atilla Bölükbaşı, Mehmet Özbayrak, Selman Sevim, Ceren Çetinkaya Şahin, Seyfi Aygün, Adem Demir, Güllü Ak, Hasan Koca.
Evet. Sayın Salih Tarakçı'nın, Sayın Mahmut Çavuş'un, Sayın Satu Şahin'in, Sayın Selahattin Saralı'nın, Sayın Burak Ekici'nin ve Sayın Güllü Ak'ın izinli sayılmasını, gelmeleri durumunda iptal olmak kaydıyla izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, iki tane gündem dışımız var. Ben aktarayım isterseniz. Sahil yolu üçüncü Sahil Parkı'nın yenilenmesinde üçüncü etap işinin yapılabilmesi için Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın mali destek anlamında bir e, projemize desteği var. on milyonluk bir desteği var. Bununla ilgili belediye başkanı, yani şahsıma yetki verilmesi hususu. E, hak edişlerimizin ödemelerinde bu parayı kullanacağız. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği ile gündeme alınmıştır. Yine aynı şekilde yetki verilmesi hususunu direkt oyluyorum. Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Yine biliyorsunuz şehrimizde atık suların bertarafı için arıtma tesisi yapımı söz konusu. Bu konuyla ilgili atık su arıtma tesisinin projelendirilmesini İller, İller Bankası üzerinden TİSKİ Genel Müdürlüğümüz başladı.
Bu konuda e, yapılacak yerle ilgili fiziki durum ve deniz kısmındaki projenin onayı için çalışma yürütüyor TİSK'imiz. Bununla ilgili bir gündemi var. Gündem gönderdi bize. Ee, Akçaabat ilçesi atık su arıtma tesisinin e, ilave uygulama imar planında değişiklik talebi var. Arkadaşlar incelesinler. Önce gündeme alalım. Sonra imar komisyonumuza havale edelim. Sonra da e, bu ayki mecliste onaylanırsa Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bunu onaylatmaları gerekiyorlar. Süreç yürüyecek. Yani dolgu imar planı yapacaklar. Bir genişleme yapacaklar olduğu yerde. E, ben de bu projenin içerisinde ara ara toplantılara katılıyorum. Onun da bilgisini vereyim sizlere. E, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Konusu itibariyle İmar Komisyonumuza havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, gündemimize geçelim. Ancak şöyle şu gündemde değil mi? Havale edilmesi lazım. Şöyle bir şey yapalım. yedinci ve sekizinci madde ve dokuzuncu maddelerin, hatta yedinci maddeyi diyelim, onu ihtisas komisyonumuzda kalsınlar. yedinci maddemiz, buyurun isterseniz siz okuyabilirsiniz Ayfer Hanım. yedinci maddenin biri, şöyle yapalım. altıncı maddeye kadar olan gündem maddelerinin e, yedinin en başa, yediden sonraki maddelerin en başa alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, yani yediden başlayacağız değerli arkadaşlar. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi yediden başlayalım. Onları komisyonlarımıza havale edelim. Sonra e, gündemimizi ihtisas komisyonlarından gelenlerle devam ederiz. Buyurun.
Toplantımız hayırlara vesile olması dileğiyle. Yedinci maddemiz Aksa Karadeniz Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi'nin ilçemiz Yıldızlı Mahallesi'ndeki Yıldızlı Değirmen Sokak ve bin üç yüz kırk iki Nolu Sokak doğalgaz altyapı çalışmaları ile ilgili talebin görüşülmesi.
Görelim planı, ekini de görelim arkadaşlar. Ekinin de vaziyet planını görelim. Eski Yıldızlı mahallemizde doğalgaz çalışması biliyorsunuz devam ediyor. Bu bölgedeki bazı mülkiyetlerle ilgili e, terkler yapılmamış anladığım kadarıyla. Doğalgaz firması bu konuda belediye meclisimizin karar almasını talep ediyor. E, İmar Komisyonumuza havale edelim. Yine bir incelesinler. Önceden de İmar Komisyonu'na havale ediyorduk. İncelesinler. Onlar bu ay getirirlerse iyi olur. E, Konunun İmar Komisyonumuza havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Sekizinci maddemiz
Yani üçüncü maddemiz. sekiz üç oldu şimdi. Evet.
İlçemiz Benlitaş, Baltacı mahallelerinde üç bin dört yüz iki sayılı Kadastro Kanunu'nun ek dört maddesine göre iki B kadastro çalışmalarında kadastro ekipleri ile birlikte görev yapmak üzere bilirkişilerin belirlenmesi.
Evet. Bu konuyla ilgili e, bir öneri var. Direkt oylayabiliyor muyuz yoksa? Direkt oylayabiliyorsak e, yansıda gördüğünüz isimler mahallemizdeki çalışmanın yapılabilmesi için bilirkişi olarak öneriyoruz. Meclisimiz uygun görürse oylayacağım direkt. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Üçüncü maddemiz Giresun ili Yağlıdere.
O kalsın. Orada kalalım.
Tamam.
Bununla ilgili bunu komisyona havale ettik mi? Eğitim Kültür Komisyonu'na etmedim. Plan Bütçe Komisyonu'na mı havale edeceğiz bu? Eğitim Kültür Komisyonu'na. Onun da havalesini gerçekleştirelim. Buyurun. Evet, buyurun.
Tekrardan okuyayım mı? Giresun ili Yağlıdere ilçesine bağlı Üçtepe Belediyesi ile belediyemiz arasında kardeş kent ilişkisi kurulmasına ve buna ilişkin protokol yapılmak üzere Belediye Başkanı Sayın Osman Nuri Ekim'e yetki verilmesi hususunun görüşülmesi.
Konusu itibariyle Eğitim Kültür Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, gündemimizdeki maddeleri komisyonlarımıza havale etmiş olduk. Komisyonlarımızdan gelen dosyalarla bundan sonra devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bugünkü gündemimizi burada kapatıyorum. Evet. Bundan sonra komisyonlarımız gelecek. Yarın.